Trabzon'da yaşayan Doktor Ekrem Akıncı on üç yıldır et ve burger üzerine biriktirmiş olduğu tariflerini arkadaşıyla paylaşarak hamburger dükkanı açma hayalini gerçekleştirdi. Boş vakitlerini bu karavan dükkanda geçiren Akıncı'nın mesleği hekimlik. Tutkusu ise mutfakta olmak. Gündüzleri hastalara, geceleri ise karnı aç olanlara reçete yazan Akıncı'nın hedefi kendi markasını kurmak.
Yine güncelleme gelmiş. Siteleri de açamıyorum.
Şey, e, cam silin.
Cam silin dünkü gibi yapacaksan alayım.
Buradaki sosların tamamını tarif. Ekmeklerimizi kızartıyoruz. Ee, yani iki bin on iki on üç yıllarına dayanıyor diyebilirim. Konya'da o zamanlar yaşıyordum. Çok yakın bir arkadaşım vardı. Sürekli bir şekilde mangal organizasyonları düzenlerken bu organizasyonları burgerle çeşitlendirmeye başladık. Bu burger organizasyonları bir süre sonra arkadaşlar arasında yapılan burger organizasyonlarından ziyade artık bizim çağrıldığımız, kişi başı böyle para aldığımız hafta sonları bir etkinliğe dönüştü. Bu süreçte oluşturduğumuz reçetelerden de yola çıkarak uzun zaman sonra elimde büyük bir liste oluştu. Ve kaburgalarımızı tamamen alaylı olarak bu işe başladım. Bu sürecin sonunda büyük mutfaklarda da girdim, çalıştım. iki üç tane mekanda e, bulundum. Hani bu mekanlarda bulunduğum süreç içinde şeflerin bana bir şey öğrettiği olmadı. Ee, üniversite yıllarımda e, bir müzik uğraşım vardı. Müzik grubum vardı. Haftanın üç dört günü e, belli mekanlarda sahneye çıkıyordum. Bunun haricinde bir İngilizce kursunda çalışıyordum. Haftada yirmi altı otuz saat arası özel dersim oluyordu. Üniversite süreci boyunca elliye yakın öğrenci mezun etmişimdir.
Ee, bu sürecin yanında haftanın bir günü artık bu e, konsept burger işi bir mekana taşındı. Haftanın bir günü akşam saat altı ile on arası ben oraya gidiyordum. Orada kendi kıymamı götürüyordum, kendi burgerimi yapıyordum. Ve benim burgerimi seven insanlar artık hafta sonları böyle mangal organizasyonu yapmak yerine o gün gelip orada bu burgeri yiyorlardı. Bu şekilde bir e, sürece girmiştik. Kaburgalarımızı on on iki yıllık belki on üç yıllık bu e, serüvenin sonucunda oluşturduğum e, reçetelerimi burada arkadaşımla paylaşmış bulunmaktayım ama ilerleyen dönemde e, benim de bu mutfağa kalıcı olarak geçme hevesim var. Ben şimdi burada gelip vakit geçiriyorum. E, zaman zaman yardımcı oluyorum. Haricinde bir gün doktorluğu da e, bırakıp mutfak yolculuğunda arkadaşımla beraber bu yola beraber devam etme e, hayalimiz ve kendi markamızı oluşturup gere- gerekirse ulusal devamında olursa uluslararası hayalimizi büyük tutalım. <laughs>
Ekrem'le birlikte heyecanlı, çok güzel bir yolculuğa başladık. Ee, Ekrem'in zaten e, bu mesleğe, yani gastronomiye çok ilgisi var. Ee, onun tarifleriyle bir yola başladık. Gerçekten bu kadar beklemiyorduk. Çok fazla talep oluyor gerçekten. Ee, çevre şehirlerden e, çok gelenler oluyor. Rize'den, e, Samsun'dan bile gelenler oluyor. Çok da beğeniyorlar. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Hiç asla yani birleşmeyecek dediğimiz şeyleri, malzemeleri birleştiriyor. O kadar güzel lezzetler ortaya çıkarıyor ki.
Ee, daha önce mesai saatimde gelip arkadaşlarımla tatmıştım. Şimdi ailemle geldim. Kesinlikle onları da tatmasını tavsiye etmiştim. Ee, hem oğlum hem de eşim memnun kaldılar. Böyle başta biraz küçük gibi görünüyor ama bilmiyorum içeriğinden mi kaynaklı ama yeterince doyurucu. Çok lezzetli. Farklı lezzetleri bir araya getirmiş. Gerçekten hissediyorsun onu yerken yani. Patatesi ayrı lezzetli. Daha önce kendilerine özel bir içecek vardı. Onu da denemiştim. O da lezzetliydi. Ellerine sağlık. Fiyatlar da bence makul. Trabzon fiyatlarıyla kıyaslarsak.
Hepsini denedim. Zaten ilk açıldığı günden beri buradayız. Gerçekten harika lezzetleri var. E, Trabzon'daki hamburgercilerden çoğundan daha güzel, daha lezzetli. Yani ilk yediğim günden beri beğeniyorum. Sürekli yiyorum zaten.
Görüyorum. Hı. Daha da mesafeyi uzatacağız değil mi? Şunu da öbürüne de koyalım. Şey, o şeyindir. O su. Şeyi koy.
İçinde bir tek şefin kendisinin bulunmadığı şef burgerimiz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. I woke up in the morning sky first, baby blue, just like we rehearsed. When I get up off this ground, shake the leaves back down to the brown, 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 till I'm clean.